Metropoll Araştırma'nın kurucusu ve yöneticisi Özer Sencar, Karar T V'de Elif Çakır ve Yıldıray Oğur'un sorularını yanıtladı. Sencar, sonbaharda seçim beklediğini ve muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını en geç Haziran ayında açıklaması gerektiğini belirtti. Sencar, Erdoğan'ın seçimi kazanması durumunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu görevden alacağını öngördüğünü söylerken, zannediyor musunuz siz şu anki C H P'li belediye başkanları yerinde kalacak? Erdoğan seçimi kazanırsa Ankara'yı bilmiyorum ama İ B B Başkanı bir hafta içerisinde alınacak. Zerre miktar şüphem yok bu konuda ifadelerini kullandı. Altı Muhalefet Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını belirleme sürecini de eleştiren Sencar, Demirtaş'ın ve H D P'nin görüşü alınmadan belirlenecek bir Millet İttifakı adayının zerre miktar kazanma şansı olduğunu düşünüyor musunuz diye konuştu. Sencar, muhalefetin Erdoğan'ı yeterince tanımadığı yorumunu yaparken, Erdoğan'ı neyin niçin yaptığını olaylar bittikten sonra anlıyor politikacılar, şu ana kadar Erdoğan'ın icraatları konusunda yanıldığım tek konu olmadı diyerek şöyle devam etti. Muhaliflerin şöyle bir yanılgıları var. Ekonomi o kadar kötü ki Erdoğan'ın karşısında kimi koyarsanız kazanır. Bu hayal aleminde uçuşmaktır. Muhalefet Türkiye'de henüz seçim sandığı güvenliğini sağlayamamış bir kitledir.